Arkadaşlar bir tane Arkadaşlar bir tane video çekmiştim. Sildim. Carparking'de. Onun adı Carparking. Carparking. Bugün sizlerle birlikte eee araba süreceğiz. Drift atacağız. Eee, ondan sonra dolaşacağız. Size göstereceğim her yeri. Tamir yerini göstereceğim. Şeyleri göstereceğim. Şöyle arabalarımı da göstereyim mi arkadaşlar? Yorumlara yazın, bir dahaki videoda arabalarımı gösteririm. Drift. Çok hızlı ya. Şöyle araba satma yerini göstereyim. Hemen gidelim. Vay vay vay. Arkadaşlar arabayı tamir etsem mi ya? Önüne bakın. Ana arabayı vur. Daha demin Dubai'ye kırmıştık anda. Ya geri sar sarın anlarsınız. Onu gösterdikten sonra tamir yerine gidelim. Abi çok hızlı gidiyorsunuz ya. Ha, şurada tamir yeri varmış. Neyse gidelim sonra. Ya bu araba çok drift atıyor ya. Yemin ederim satacağım bunu. Satayım mı arkadaşlar? Satayım mı? Satıyorum hadi bakayım. Bir gün arabayı şey yapalım. Sizin için satacağım. Kaça satalım? Ay yanlış yere gidiyoruz. Nerede bu ya? Ya ben he buradaymış.
Sıfıra sıfır. Üf. Dumanlar akıyor. Ya ben niye araba aldığımda hemen vuruyorum? İnşallah bir sıkıntı yoktur. Yani boşver. Yine. Hadi gidelim. Hemen arabayı satıyorum. Bir tane daha drift atacağım orada. Al. Vurdum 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 vurdum. Ha, bir şey yokmuş. Vay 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 vay. Bravo. Fiyat. Araba pahalıydı. Yine aynı fiyatına atacağım. T yapayım. Tofaşı. Tofaş değil ama boş ver. Kaç lira satıyoruz? dokuz bin. Oo. Çok yaptım ya. Bir tane sıfır çıkaralım. Hii! Lan ne oluyor? Heh. Hadi bakalım. İlk satışımız. Al abi istiyorsan. Player. otuz altı. üç yüz elli. üç yüz bine niye satıyorsun? Neyse arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum. Ekran görüntüsü alacağım. Böyle video çekeceğim. Sizleri çok seviyorum. Bana abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Allah'a emanet.